Merhaba arkadaşlar, İlgileniyor musun kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Sedat Peker'in hayatından bahsedeceğiz sizlere. Sedat Peker 26 Haziran 1971 tarihinde Sakarya'da doğdu. Rizeli bir aileden gelen Sakarya doğumlu olup uzun süre Almanya'da yaşayan Peker, Turancı olduğunu dile getirmektedir. 1990 yılında T. Bülent Kılıç ile kurduğu bir oto firmasının servisinin dolandırılmasından ve ortağından ayrıldıktan sonra yasa dışı örgüt kurarak birçok suça karışmıştır. 1997'de Rize'de kaçakçı Abdullah Topçu'yu öldürmek suçundan savcı karşısına çıkan ve serbest bırakılan Peker'in iki adamı aynı davadan müebbet hapse mahkum olmuştur. Tehditle tahsilat yapmak, zorla alıkoymak, adam öldürmeye azmettirmek ve benzeri suçlardan 7 ay boyunca aranan Sedat Peker, teslim olacağını bildirerek 19 Ağustos 1998'de Romanya'dan Türkiye'ye getirildi. Eylül 1998'de Peker ve adamları hakkında 7,5 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. 12 sanıkla birlikte çete oluşturmak suçundan yargılandığı davada 24 Mayıs 1999'da tahliye edildi. 8 ay 29 gün cezaevinde bulundu. 12 Mart 2005 tarihinde İstanbul Kaçakçılık ve Organize Suçlar Şube Müdürlüğü tarafından yapılan Kelebek Operasyonu ile tutuklanmış ve İstanbul 9 Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava 31 Ocak 2007 tarihinde karara bağlanarak 14 yıl 5 ay 10 gün hapis cezasına çarptırılmıştır. Peker ayrıca örgüt kurmak, tehdit, işyeri kurşunlama, yaralama, hürriyeti tahdit, yağma ve sahte kimlik kullanma iddiasıyla İzmir 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. Ergenekon davasında silahlı terör örgütü kurma suçuyla yargılanmıştır. Peker ayrıca örgüt kurmak, tehdit, işyeri kurşunlama, yaralama, hürriyeti tahdit, yağma ve sahte kimlik kullanma iddiasıyla İzmir 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. Ergenekon davasında silahlı terör örgütü kurmak suçuyla yargılanmıştır. Kelebek Operasyonu davasında bozulan bölümü yeniden karara bağlandı. Sedat Peker 1 yıl 3 ay hapis cezası verildi. Böylece hükümlü olduğu süreye 1 yıl 3 ay daha eklenmiştir. Ağustos 2013'te İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından karara bağlanan Ergenekon davasında Sedat Peker'e 10 yıl hapis cezası verildi. 10 Mart 2014 tarihinde özel yetkili mahkemelerin kararlarına ilişkin yasa değişikliği ve tutukluluğu süresi 5 yıl aştığı için mevzuat gereği tahliye edildi.
Kocaeli Spastik Engelliler Derneği ve Erken Doğan Çocuklar Yaşatma Derneği gibi kuruluşlara yaptığı yardımlarla gündeme gelmiştir. 4 Nisan 2015'te Memleketçi Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi'nin açılışına onursal başkan sıfatıyla katılmıştır. Peker'in yaptığı yardımlar zaman zaman basına yansımaktadır. Bunların arasında Suriye Türkmenlerinin 4 tır gıda malzemeleri yardımı ve Türkmen Dağı Tugaylarına 2 tır telsiz, laptop, fotoğraf makinesi ve insansız hava aracı ve 10 adet 4x4 lüks arazi aracı yollanması da vardır. 2015-16 Şırnak çatışmalarında yaşanan olaylar hakkında 10 Ocak 2016 yayınlanan Barış İçin Akademisyenler Bildirisi üzerine Sedat Peker'e karşı bildiri yayınlanmıştır. Bildirisinde tehdit içerikli bir üslup ve nefret dilini kullanmış, akademisyenleri ölümle tehdit etmiştir. Yazısında oluk oluk kanlarınızı akıtacağız ve akan kanlarınızla duş alacağız diyerek bildiriye imza atan akademisyenleri gazeteci tepki gösterdi. Ertesi gün yine bu derneğin savcılığa suç duyurusunda bulunmasıyla Peker hakkında soruşturma açıldı. 2008'de Özge Yılmaz ile evlenmiştir. Bu evlilikten Serdar Han Peker, Boğaç Han Talha Peker, Celal Han Peker, Filiz Lina Peker isimli çocukları oldu. Sedat Peker hakkında anlatacaklarımız bu kadar. İyi günler dileriz.